Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir iskambil falı açılımıyla. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Ayrıyeten yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlar işle alakalı sormuşlardı ve ben geçenki videomda bakla falı bakmıştım işle alakalı yorumlarınız üzerine ve sonrasında o aynı arkadaş bana illaki kart açılımı istemiş. Arkadaşlar ben sizi anlayamıyorum. Ben içimden ne geliyorsa onu söylüyorum. İllaki kartların anlamıyla alakalı değil. Anlatabiliyor muyum kendimi? İsteyen izleyebilir, isteyen takip edebilir, isteyen kanalıma abone olabilir. Bu sizin tercihiniz arkadaşlar. Kimse kimseyi zorlamıyor. Evet. Şimdi bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Fallarım size uyuyorsa aldım kabul ettim demeniz yeterlidir arkadaşlar. Eğer ki uymuyorsa evrene iade ediyorum diyebilirsiniz. Kimse kimseyi zorlamıyor. Sizin tercihinizdir. Evet arkadaşlar. Yakın geçmişinizden gelen bir rahatsızlığınız var veyahut çevrenizde kan bağı olan birisiyle alakalı bir rahatsızlığınız var. Ve bunun üzerine böyle nasıl diyeyim bir takım tedbirler almanız gerekiyor. Yani tahliller yaptırmanız gerekiyor. Bazı hekimlere başvurmanız gerekiyor. Bu eğer ki erkek takipçimse erkek bu kişi, hasta olan kişi, o kişiye bazı öneriler tavsiye edilecek. Yani başka ülkeyle alakalı olabilir arkadaşlar.
Ve bir bayanın yardımıyla o kişinin tavsiyesi üzerine bir hekime görünecek ve yanında iki kişi olacak. 28-18 veyahut ayın 8'i gibi en geç 28'i veyahut 28 güne kadar arkadaşlar bunlar gerçekleşecek. Sizden yaşlı küçük olan birisiyle alakalı bazı yani yapmanız gereken şeyler var. Çok kalp kırıklığı yaşamış aynı kişi sizden yana. Yani siz farkında değilsiniz bunun. İşle alakalı veyahut iş ortamından birisiyle alakalı bu arkadaşlar. Ve sizden bir şeyler istemiş olabilir veyahut siz o kişiye istediğini vermemişsiniz arkadaşlar. O şekilde gelişiyor. Sizin evinizde sakladığınız bir şeyin üzerine istemeyerekten bir başkası varıyor ve buluyor sizin saklamış olduğunuz bir şeyi. Ve bulduğu anda bu kişi size söylemiyor. Bu bir bayan olacak. Bu bayan sizin itiraf etmenizi bekleyecek bu şeyi her neyse. Ve siz bunun farkına yaklaşık en çok 33 güne kadar o süreçte anlayacaksınız veyahut tavırlarınızı takip edecek, gözü üzerinizde olacak bu kadının. Ve sonuçta öyle bir şey yapacak ki bu kadın, yani sizin haberiniz yok iken her neyse bu sakladığınız şeyi o kendisi yani sizin lehinize çevirecek ve kendi istekleri karşılığında kullanacak, bir koz olarak size karşı kullanabilir bu kişi. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine de tarot bakalım ne çıkmış. Evet, kartladı. Bir erkek var. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Bir kadınla birlik olaraktan hükümdarlık üstleniyorsunuz arkadaşlar. İyi ve kötü haberleriniz geliyor. Bu iyi haber bu kadın tarafından gerçekleşecek. Kötü haber beklediğiniz imkanlar, fırsatlar var. Ekonomik anlamda parasal durumunuz sarsılmış olaraktan görüyorum arkadaşlar. Ve siz düşüncelisiniz ve bayağı bir böyle Geçmişte elinize geçen büyük bir miktar parayı har vurup harman savurmuşsunuz arkadaşlar. Ve şu anda çok az bir miktar kaldığı için elinizde ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ve bu kadın size yardım edecektir. Duygusal yönden de bir elektrik alıyorsunuz veyahut da o kadın sizden elektrik alıyor. Yani sonuçta harika bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ailevi durumunuz düzelmiş oluyor arkadaşlar. Yaklaşık altılı bir vade içerisinde gerçekleşecek olan bir şey bu. Duygularınız karma karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bayağı bir düşünceye dalıyorsunuz ve sonuçta emeğinizin karşılığını alacaksınız. Yaklaşık altılı bir vade içerisinde bunlar gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, bugünkü İskambil falı açılımımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.